Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün az malzemeli hem çok kolay hem de çok lezzetli bir pasta tarifim var. Kullanacağım malzemeler iki paket hazır kakaolu baton kek, birazcık iri çekilmiş fındık, iki yemek kaşığı Hindistan cevizi, bir paket krema ve iki paket çikolata kullanacağım. İlk olarak kekleri elimle iyice parçalıyorum. Bayatlamış veya kabarmayan kekleriniz olursa bu tarifle onları değerlendirebilirsiniz. Kekleri parçaladıktan sonra üzerine Hindistan cevizi rendesini ve fındığı ekleyip kenara alıyorum. Bir sos tavasına bir paket kremayı döküp ocağa koyuyorum. Kaynama noktasına gelene kadar ısıtacağım. Krema ısındıktan sonra içine iki paket çikolata atıyorum. Çikolatalar eriyene kadar karıştırıyorum. Çikolatalar iyice eriyince parçalanmış keklerin üzerine döküyorum. İyice karıştırıyorum. Streç film serip üzerine döküyorum. Streç filmle iyice sarıp uzun bir rulo yapacağım. Kenarlarını da bağlayıp dondurucuya kaldırıyorum. En az iki saat dondurucuda bekletmeniz gerekiyor. Ben iki buçuk saat kadar beklettim. Sonra dondurucudan alıp streç filmi çıkarıyorum. Hemen dilimliyorum. Süslemek için yarım paket çikolata erittim. Üst kısımlarını çikolataya batırıp yeşil fıstıkla süsleyeceğim. İstediğiniz gibi süsleyebilir veya sade bırakabilirsiniz.
Çayın veya kahvenin yanına yakışır çok lezzetli bir pasta oldu. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Henüz kanalıma abone değilseniz sağ alttaki butona basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.